Artık G T A San Andreas'ı hesap makinesinde oynayabiliyoruz. Neden? Çünkü artık San Andreas patates gibi oldu. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi her yer bulanık. Yeni oyun diyelim, başlayalım. Bu modun ismi <laughs> Potato Edition G T A San Andreas. Görmüş olduğunuz gibi bayağı komik, eğlenceli bir mod. Şu tiplere bakın. <laughs> Çok acayip tipler ya. C J'in tipe bakın. Pantolon sanki donla geziyor gibi geldi bana. O kadar grafikler kötü ki öyle gibi. C J'in tipi çok korkunç. Şöyle hıyar polislere bakalım. Harbiden hıyar gibi olmuşlar. Ve geçelim. Çevreye bakalım. Şu çevreye bakın. Bayağı net. Görmüş olduğunuz gibi hesap makinesinde bile çalıştırabilecek ze-, seviyeye geldi San Andreas. Sesler bile kötü la. Seslerin kalitesi de düşük. Tabii ki de render mesafesi de kısa. Bir şey gözükmüyor bu arada. Şu kaliteye bakalım. Oo, kadın nemnet gözüküyor. Lan burada kadın bile yok. O kadar bulanık. Bu polis mi lan? Görmüş olduğunuz gibi çok acayip. Değişik bir mod. Haritaya da bakalım. Harita bayağı değişik. <laughs> Sadece siyah ile beyaz renk var. Yani artık bilgisayar hiç kasmıyor. <laughs> O kadar yani. Şöyle bir ilk göreve bir girelim. C J ne oldu? Bu kadar grafiksizlikten dolayı sıkıntı mı girdi içine? C J'nin tipi çok acayip olmuş ya. Bir de Smoke'un tipine bakalım. Lan anası belli değil. Aha, Smoke geldi.
Hey, Big Smoke, it's me, Carl.
Tipe bakın Smoke.
Chill, chill.
Sadece yeşil renkli, yüzü bile yeşil olmuş lan. Çerçeveler bulanık. Ve geçelim araç.
Yeah, cool.
Araca bakın, tekerleklere bakın lan.
Nice car, Smoke.
Dikdört, dikdörtgen olmuş. Güneşe, güneşte şey olmuş, Minecraft gibi olmuş. Kare. Kendall'a bakın ya. Oğlum C J'nin tipi korkunç lan baya. Hadi bakalım nasıl görev yapacağız? Görev yaparken zorluk olacak mı? Artık San Andreas kasmıyor. Hesap makinesinden bile oynayabiliyoruz. <laughs> Harbiden patates olmuş ya. Silah sesleri de mi dandik?
I get so bad. Family stuff.
Sık bakayım. Silah sesleri de dandik baya. Sanki en ucuz kulaklık almış gibi ses çıkıyor. Silahlar da öyle olmuş. Bas bas bas. Uzak yerler hiç render almıyor. Bembeyaz. Sanki çok acayip bir yerdeymişiz gibi. Binalar da bulanık. Bizim karakter donla geziyor. Sanki öyle gibi. Ne yapıyorsunuz la? Böyle oyun mu oynanır ya? Harbiden San Andreas bildiğimiz patates olmuş. Şu araca bakın, sadece iki renk gözüküyor. Bas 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 bas. Eyvah eyvah. Harbiden patates modda patates olacağız. Kaç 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 kaç. Ses kalitesinden yazı kalitesine her şey artık patates. yüz metre ilerisi gözükmüyor ya. Geldik. Ağaçlar yaprakları yok olmuş. Ağaçların yaprakları yok olmuş. Şu ağaçlara bakın. Sadece bir şey gibi gözüküyor. Gövdesi gözüküyor. Saygınlığımızı kazandık. Yazılar bile bulanık ya. Hatta sese bakın. Ses çok kötü. Dövüşürken.
Don't hit me, I might cry.
Yumruk sesleri de dandik. Konuşmalardaki kalite aynı gibi. Adamın tipi, yüzü gözü belli değil. Bizim bizim C J'nin tipi bir şeye benziyor ama bizim C J'nin tipi çok acayip. Alnında yüzü ikiye yarılmış gibi bir tip var. Çok acayip. <laughs> O ne lan öyle? <laughs> Sanki bir şeyi sansürler gibi olmuş şu ışıklar. Pikselleri sayıyorum. dokuz piksel var. Bisiklet net ama. Bisiklet net geldi bana. C J'nin evine bakın, bir şey gözükmüyor ya. Şu garajın şeyine bakın. Güneş desen kare. Her şey kare olmuş. Aha. Save bile bulanık olmuş. <laughs> Artık kedi yok arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şey gözükmüyor. Orada kedi vardı normalde. Şimdi artık yok. Ryder'ın bir görevini yapalım ya. Ryder. Ryder'ın tipi çok acayip. Bizim C J de çok acayip. Aha, araca binelim şöyle. Kapılar gözükmüyor aracın. Mekana geldik. Tıraş yapalım bir C J'yi. Patates modda tıraş nasıl olacak onu merak ettim. Kapıyı bak açıyorum. Kapı belli olmuyor. O kadar değişik bir mod. Ne yapıyorsun C J? Adam çıkarttık. Neyse içeri girelim. Dayı ne oldu sana? Beni güzelce ne bir tıraş et. Şöyle bir şey yap bakalım ne olacak. Bir şey olmadı. Bir daha yap bakayım. E bir şey olmadı. Aha sonunda bir şey oldu. Alıyorum. Almak ne alakaysa ya. Ne oluyor lan orada? Işıklar <laughs> pikselli gözüküyor. Çok acayip bir mod ya. Nasıl oldu saçlarım? Ultra H D. Gir lan arabanın içine. Zaten grafikler kötü. Giriyor bak. Vurunca giriyor arkadaşlar. Hıyar Ryder. Hadi bakalım bir pizzacının mekanına girelim. Yerlerde gayet net her şey okunabiliyor. Şurada mesela fiyatlar yazıyor ama o kadar bir bulanıklık var ki. Çok acayip oluyor. Selamünaleyküm. Bir yemek ver ya. Bakın kare kare duman çıkıyor. Kare kare ya. Ne acayip bir mod ya. Bizim şey kesin donla geziyor şu an. Ama farkında değiliz. Kaç. Bir de silah seslerine de bakacağız. Şu silahı alalım. Ver lan tüfeğini. Sus lan Ryder, sen derlerle konuşup duruyor. Adam da geberemiyor iki saat. Silahımızı aldık. Oha şeye bakın. Şu neydi? Hedefleme şeysine bakın. Buz bulanık. Şu <laughs> ağaçlar çok komik ya. Sadece bir şey var. Gövdesi var ağacın. Ağaçları budamışlar. Ve kaliteli grafiklerle mekana geldik. Hadi yürü git. Hadi bakalım. Ultra H D grafiklerle G T A San Andreas oynuyoruz. O kadar net ki. Aracın lastikleri dö-, lastikleri dönmüyor lan. Daha yeni fark ediyorum. Araçların lastikleri dönmüyor. O kadar kaliteli bir mod. Bakalım şu grafitiyi görebileceğiz mi? Grafiti yok. E nasıl bulacağız lan? Sweet. Sweet ne yapıyorsun sen? Sıkarken kareli kareli çıkıyor. Burada mıydı lan?
C J ne yapıyorsun? E ben nasıl göreceğim? Galiba burası. Şansımızı deneyelim. Şanslıyız. Zaten sınırsızdı herhalde bu. Sprey sıkma şeysi. Nereye sıkacağız? Galiba burası. Her yere sıkıyoruz ve oldu. Işıklar kare kare. Kırmızı yanıyor. Kare bir şekilde parlıyor. Evet, mekana geldik. Neresini sileceğiz? Sileceğiz diyorum ya. Nereyi fıskı, fışkı, sıpı, sıkacağız? Konuşamadım da ya. Patates mod olunca kafa durdu. Selamünaleyküm nemnet ballalar. E nereye sıkacağım? Geberin lan. Geber. Vallahi random random sıktım. Polis şeyinin ışığına bakın. Tek kare. Çit gözükmüyor la. Burada şey vardı normalde. O gözükmüyor. Bu arada bu tarz ilginç San Andreas modlarını seviyorsanız like atmayı unutmayın. Sildim sonunda. Hop, sivit hıyarı gelecek. Bir farı patlamış. Sadece iki tane kare var farda. O kadar üst düzey bir mod. Adam havadan geldi lan. Ve görevimizi hallettik. Bir de şöyle havadan bakalım. Havadan bakınca oğlum bu ne la? Hiçbir şey gözükmüyor. F P S arttırma videolarından sonra San Andreas. Yani güneş bile kare olmuş. Minecraft olmuş oyun. Minecraft'tan beter oldu. Selamun aleyküm geber. Testereyle geberttim lan adamı. Ryder gel bakayım. Gelemiyor mu salak? Evet, malum sahneyi izleyeceğiz. Bakalım o nasıl, o sahne nasıl gözüküyor, çok merak ettim. Anlayan anladı. Oha! Lan ne yapıyorsunuz orada? Oha, kadın şey gibi gözüküyor lan.
Ayıptır ya.
Lan ne oluyor orada? Bir dakika. Kıyafet yok gibi gözüküyor. Oha, harbiden kıyafetsiz gibi gözüküyor ya. Sıkıntılı. Çık mekandan, çık çık çık. Bizim C J'nin tipi ise donatlet dolanıyor gibi oluyor ya. Harbiden donla geziyor sanki C J. Çok acayip tipler ya. Şu balla hıyarlarına bakın, ne yapıyorsunuz ha? Dingiller geberin. Patates ballalar. Ve mekana geldik. Şu direk gibi şeylerin hepsi ağaç arkadaşlar. Şu falan. Çok değişik ağaç. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hesap makinesinden bile oynayabileceğiniz bir G T A San Andreas buldum. Çok acayip. Harbiden oyun patates olmuş bildiğin ya. Şu grafiklere bakın ya, çok acayip. Güneş kare olmuş, her şey kare olmuş. Bu tarz videoları seviyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. Patates C J.